Olsun.
Sesim geliyor mu? Evet. Herkese iyi akşamlar. Teşekkürler sabır gösterip bizleri beklediniz. Ben çok uzatmadan bu sırayla Utku Bey de burada bu arada. Evet, sizin bilgileriniz iletilmedi ama artık biraz kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim. Evet, o zaman buradan başlayacak olursak, evet, Doçent Doktor Mehmet Furkan Şener hocamızla başlıyoruz. Sunumu hazırlanana kadar. Kendisi İzmir Bakırçay Üniversitesi'nde öğretim üyesi. Jeoloji mühendisliği lisansını aldıktan sonra yüksek lisans çalışmalarını Almanya'da, doktora çalışmasını da Avustralya'da tamamlamıştır. Jeotermal enerjisi alanında çalışmalar yürütmektedir halihazırda ve bugün de jeotermal enerji kullanım alanları Ar-Ge ihtiyaçları konusunda sunumunu yapacak. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Şimdi temiz enerji deyince bunlardan bir tanesi yenilenebilir enerji alanında jeotermal. Bu jeotermalde son birkaç yıl içerisinde, hatta bir 10-15 yıl içerisinde çok ciddi mesafeler kat ettik Türkiye olarak. İşte Avrupa'da 7. sıradaydık, şu an 1. sıradayız. Türkiye'nin yerli ve milli enerji alanındaki tek sektörü jeotermal. Yani tamamen kendi ekipmanlarınızla sondajınızı yapabiliyorsunuz. Kendi ekipmanlarınızla bir tesis kurabiliyorsunuz. Buna santrali dışarıda bırakıyorum. Termal otel, seracılık, kurutmacılık vesaire gibi birçok alanı var. Çok pahalı bir sektör ama çok hızlı ilerleyen bir sektör ama yenilikler bakımından biraz geri kalmış bir sektör. Çok fazla yeniliğe, çok fazla yenilikçi adımlara ihtiyacı var. Şöyle hızlı olarak Jeotermalden biraz bahsedeyim. Jeotermal dediğimiz şey temelde bir ısıtıcı kaya. Bunu magma olarak da düşünebilirsiniz. Tektonik bir hareket olarak da düşünebilirsiniz. Şu an Türkiye'de Batı Anadolu olarak adlandırdığımız bölge en yüksek jeotermal potansiyele sahip alanlardan bir tanesi. Çok ciddi yatırımlar var Dikili bölgesinde, işte Balçova'da, Çeşme'de, Manisa'da, Aydın'da, Afyon'da. Hem sera hem termal hem de elektrik üretimi alanında çok çok ciddi yatırımlar var. Aşağıda bir ısıtıcımız var. Bu ısıtıcının ısıttığı bir rezervuar var. Su şu rezervuarın içerisinde birikir ve çatlak zonlarından, bizim tektonik çatlaklar dediğimiz fay sistemleri boyunca yüzeye gelir <clears throat> veya biz bunu sondaj ekipmanlarıyla yaptığımız sondajla alırız ve sistemi kullanmaya başlarız. Genel olarak böyle. Dünyada jeotermale baktığımızda işte Alp, Himalaya kuşağı, Ant volkanik kuşağı, Doğu Afrika Rift kuşağı, Orta Amerikan volkanik kuşağı, yani bizim ateş çemberi dediğimiz bu çemberin içerisindeki ülkeler jeotermal açısından çok zengin ülkeler. Biz bu konuda çok şanslıyız. Hatta deprem birçok anlamda kötü gibi atfedilse de biz jeotermalciler için iyi bir şeydir deprem. Çünkü suyu ısıtmasını sağlar. Yani milyonlarca metrekare toprağın birbirine sürtündüğünü düşünün ve çok ciddi derecede ısı açığa çıkıyor. Her depremden sonra da sistem birkaç derece, hatta birkaç on derece daha ısınır. Türkiye'ye baktığımızda Batı Anadolu dediğim gibi kuzeyde bir Avrupa plakası dediğimiz bir plakamız var. Güneyde de Helenik zonu dediğimiz bir zon var. Dolayısıyla Ege bölgesi yıllık 1,5 santimlik bir yırtılmaya uğruyor. Yırtılma olduğu için aşağıdaki magma dediğimiz tabaka yukarıya doğru çıkıyor ve bir ısı akısı oluşuyor. Bu ısı akısından dolayı da Batı Anadolu'da çok ciddi jeotermal sistemler mevcut. Yine aynı şekilde İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da da sistemler mevcut. Jeotermalin kendisinden çok değil de Ar-Ge kısmına daha hızlı geçeceğim. Türkiye'deki bütün bölgelerle hem TÜBİTAK, Avrupa Birliği, EBRD, Dünya Bankası eşliğinde birçok proje yaptık. Bu projelerden Güneydoğu Anadolu bölgesinde şu an terk edilmiş olan petrol kuyuları var mesela. Bu petrol kuyularının kuyu dibi sıcaklığı 200 santigrat derecenin üzerinde, bu kuyular terk edilmiş. Bu kuyuların şu an Enerji Bakanlığı ile görüşüyoruz. Eski ismi MİGEM, yeni ismi MAPEG olan kuruma devredilip bu kuyuların satımıyla tekrar Güneydoğu Anadolu bölgesindeki o eski petrol kuyularından jeotermal üretmeyi düşünüyoruz. Bu jeotermalin içerisinde elektrik üretiminden tutun da sağlık ya da balıkçılık sektörüne kadar birçok alan hem bölgenin istihdamı açısından hem Ülkeye ve ulusal anlamda katma değer sağlaması açısından çok önemli. Geldik Doğu Anadolu bölgesinde yine aynı şekilde işte Muş, Van, Bitlis, Bingöl, hatta birçok kışın özellikle haberlerde sık sık görürüz. İşte Bitlis'te eşeklerin, atların sıcak suyun içerisinde yıkanıp orada konaklama yaptıklarını falan anlatırlar. Dolayısıyla burada Bitlis, Muş gibi yerlerde -20, -30 santigrat derecelerde bile çok ciddi seralar kurulabilecek sıcaklıklar var. İç Anadolu yine aynı şekilde Niğde, Nevşehir, Aksaray, bizim Kapadokya volkanizması dediğimiz alan içerisinde yüksek sıcaklıklar var. Hatta benim doktora saham ve Türkiye'nin en sıcak kuyusu burada. 298 santigrat derece ile 3198 metrede bulunmuş bir kuyu. Yine Batı Anadolu dediğim gibi hem bulunduğu işletmeler adına hem de bazı jeolojik kolaylıklar adına, yani İç Anadolu'da 2000 metrede bir jeotermal kuyu açabiliyorken Batı Anadolu dediğimiz bölgede 300-400 metrede, 500 metrede, 600 metrede bir jeotermal kuyu açabiliyoruz. Bugün 1000 metre jeotermal kuyunun maliyeti 1 milyon dolar. Dolayısıyla çok yüksek meblağda fiyatlardan bahsediyoruz jeotermal için. Balıkçılıktan, seracılıktan, kurutmacılıktan, elektrik santraline kadar birçok alanda kullanıyoruz jeotermali. Burada jeotermal alanların işte balık çiftlikleri için kaç santigrat derecenin uygun olduğundan, elektrik üretimi için kaç santigrat derecenin uygun olduğuna kadar hazırlanmış olan bir tablomuz var. Şöyle bir tık daha öteye gidip Ar-Ge kısmına gelelim. Ar-Ge'de nelerimiz var? Şimdi jeotermal çevre dostu, yenilenebilir, tükenmeyen, yerli, milli vesaire gibi birçok avantajları var. Dezavantajları var. Konumu kısıtlı. Yani işte Balçova jeotermali Karşıyaka'da kullanamıyorsunuz. Bu tarz handikapları var. Çevresel yan etkileri var. Bugün işte nereye jeotermal sondaj yaparsanız yapın direkt karşınızda çevrecileri buluyorsunuz. İstediğiniz kadar dünya standardında tesis bile kuracak olsanız bu tarz problemleri var. Çünkü deşarj dediğimiz o sülfür veya karbondioksit içerikli sular seraların dışına salınım yaptığında çok ciddi çevre etkilerine ya da çevre kirliliğine neden olabiliyor. Depremler, yüksek maliyetler gibi alanlarımız var. Şöyle geleyim <clears throat> Ar-Ge kısmına. Bu konuda çok ciddi şeylere ihtiyacımız var. Çok ciddi yatırımlara, fikirlere, hala çok ilkel yöntemlerle jeotermal yapıyoruz. Bu alanda çalışan çok fazla insan var. Sektörün öncüleri genellikle bir kolu inşaatta olan devasa şirketler. İşte Zorlu Holding gibi, Aytemizler gibi, Samko gibi, Agrobey gibi, YDA gibi. Çok ciddi meblağları olan, bugün işte Dikili'de Avrupa'nın en büyük serasını kurdular Agrobey tarafından. 50 milyon dolara kuruldu sadece serası. Bunların çok kısa sürede dönüşü var. 50 milyon doları 7 yıl gibi bir sürede geri dönüş hesabıyla kuruldu.
Ama çok ciddi de masraflarımız var. Şimdi burada Ar-Ge kısmına hem yazılım deyin, makine mühendisliği, elektrik, elektronik, bilişim sistemleri ne derseniz. Şimdi biz 1 milyon dolar verdik, bir jeotermal kuyu açtık. Bu jeotermal kuyunun içerisinde gezen H2S, sülfür ve karbondioksit gazlarını uçucu oldukları için elimine edemezsek, yani ortamdan ayıramazsak biz bunu şu an doğaya salıyoruz ve bir sera gazı etkisi yaratıyoruz. Bunu kuyunun içerisinde tutarsak bu oluyor. Kuyular kabuk bağlıyor. Ve çok değil, 10 yıl içinde, 5 yıl içinde ne kadar yoğun sülfür varsa. Bu şu demek, biz içerideki boruyu 5 yıl sonra sökeceğiz. Tekrar yaklaşık 200-300 bin dolar para harcayacağız, kuyuya yeniden boru enjekte edeceğiz. Bir diğeri H2S ve karbondioksitin doğaya salınması. Şimdi G20 zirvelerinde, G8 zirvelerinde bunlarla ilgili çok iklim değişikliği ile ilgili çok ciddi yaptırımlar söz konusu. Bugün bununla ilgili karbondioksit ve hidrojen sülfür gazlarının yakalanabileceği bir yöntem, bir cihaz, bir makine dünyanın hiçbir yerinde geliştirilmiş değil. Bu geliştirildiğinde bir kere sektöre öncülük edecek ve çok ciddi bir açık var. Bugün dediğim gibi yerli ve milli üretimdir jeotermal her ülke için. İtalya için de öyledir, İzlanda için de öyledir, Kanada için de öyledir. Dolayısıyla orada yapılacak olan masraf bugün Türkiye'de jeotermalde H2S ve karbondioksiti yakalayacak bir sistem geliştirildiğinde yatırımcı bunu seve seve karşılar. Çünkü geri kalan bütün hizmetleri yerli ve milli almış oluyor. Bunun da çok ciddi teşvikleri var. Bir diğeri kuyu, şimdi biz bir sistemden jeotermal suyu aldık. 2017 Enerji Bakanlığı yönetmeliği gereği artık çevreye kirlilik vermemek adına aldığımız sıcak suyu entegre tesis dediğimiz tesislerde dolandırıp tekrar reenjeksiyon kuyusuyla rezervuara az önce suyun biriktiğini söylediğim yere geri basıyoruz. Ama bunu hala çok ilkel yöntemlerle yapıyoruz. Şöyle ilkel yöntemlerle. Suyun çıktığı andaki kimya mesela bizim için çok önemli. Eğer bu kimyanın içerisinde sülfür fazlaysa burada bir deprem olacak demektir. Çünkü magmadan yukarıya doğru bir getirim var. Karbondioksit fazlaysa ya bizim suyumuz tatlı suya karışıyor. Tatlı suya karışması demek bizim artık içebileceğimiz bir su kalmadığı anlamına gelir. Veya tatlı su bize rezervuarımıza karışıyor demektir. Veya klor miktarı. Klor miktarı arttığında sodyum klorür deniz suyu benim sistemime bulaşıyor demektir. Ve deniz suyu benim sistemime bulaşıyorsa az önceki gördüğüm boru 10 yılda yok oluyorsa 2 yıl ömrü var. Tuz girdiği andan itibaren bitirir ortamı. O yüzden bu enjeksiyon ve reenjeksiyon kuyuları, yani suyun geldiği ve tekrar basıldığı kuyuların takibi, akıllı sistemler, inovatif sistemler hala yok. Biz buradan suyu alıyoruz. İşte termik santralse alıyoruz, termik santralin içerisinde suyumuzu kullanıyoruz. Buna entegre Diyelim ki bir termal otel işletiyoruz. 100 santigrat derecenin üstündeki sıcaklıkları biz termal otel, santral için kullanıyoruz. Çünkü türbini çevirmesi için bir buhara ihtiyacımız var. Şimdi buradan çıkan suyu